Ne oldu oğlum, ne oldu?
Anne, kafamı sehpaya çarptım, çok acıyor.
Çocuğun başına bir buz falan koyalım, şişmiş çünkü. Yok, ben şimdi döveceğim sehpayı, geçecek onun acısı. Pis, kötü sehpa benim oğlumun canını yaktı, kötü şey. Ne oldu, niye ağlıyor çocuk, ne oldu? Bu kötü sehpa oğlumuzun kafasını acıtmış, bu kötü. Benim oğlumun canını yakarak kötü bir şerefsiz. Sen
Geçmedi anne, çok acıyor.
sehpa. Şimdi geçecek acısı, al bunu getir. Getir bize. Kaldır şunu. Oğlumun canını yakman için seni kim gönderdi? Kalorifer peteği gibi değil. Konuşmayacak belli. İki yanın adamı mısın oğlum? Konuşsana! Ya baba, sehpayı niye dövüyorsunuz? Bir sakinleştirin çocuğu. Korkmuş, canı yanmış alt tarafı. Sehpanın suçu ne? Sen niye bize sehpayı savunuyorsun? Buna mı çalışıyorsun? Ne alakası var ne? Madem ona çalışmıyorsun, iki tane de sen vur bakalım da görelim hadi. Manyak mısınız siz?